Öyle bir uyku ritüeli, bir uyku rutini hazırlamamız lazım ki bu iş başladığında bebek bunun bitiminde uyuyacağını bilsin. Bebeğimize kendi kendine uyuma alışkanlığı kazandırırken kullanabileceğimiz bazı yöntemler var. Eğer erken dönemde 3 ay civarı zaten bu kundak, yatağına yatırıp sırtını pıt pıtlayıp pışpışlama yöntemini uyguladıysanız büyük oranda bebeğiniz size çok uzun süreli problem çıkarmayacak demektir. Ama daha önce böyle bir alışkanlık kazanmamış bebekler için önerilen dünyada kullanılan birkaç uyku eğitim yöntemi var. Bunlardan bir tanesi Ferber dediğimiz bir yöntem ama artık son zamanlarda anne babalar tarafından da çok uygulanılır bulunmuyor. Yine önce bebeğin yatağının yanında oturup onu pışpışlayıp sonra yavaş yavaş ise sandalyesini yataktan uzaklaştırıp odanın dışına çıkmak gibi bu yöntemin daha yumuşatılmış şekilleri de var. Bir başka yöntem de yatır kaldır yöntemi. Bu yatır kaldır yönteminde siz bebeğinizin yanında oturuyorsunuz, yatağının yanında. Karnının tok olduğuna eminsiniz. Ağladığı zaman kucağınıza alıp mümkün olan en kısa zamanda sakinleştirip hemen yine tekrar yatağına yatırıyorsunuz. Yöntemin adı buradan geliyor. Burada amaç hem bebeğe yalnız olmadığını hissettirmek hem de kendi kendine uyuması gerektiğini öğrenmek. Bebeğin yaşı ve kişiliğiyle orantılı olarak biraz zaman alabilen bir yöntem bu. Bir hafta ile 15 gün arası. Onun için çabuk pes etmemek lazım. Burada bizim için en önemli uyarıcı uyanma saati. Eğer bir bebek hep aynı saatte uyanıyorsa bu çok büyük ihtimalle alışkanlıktandır. Açlık uyanmaları genelde farklı saatlerde olur. Aynı saatte uyanan bebeğin bu alışkanlığını kırmak için her gün saat 3'te uyanıyorsa siz bebeğinizi mesela bu gece 2.30'da siz kaldıracaksınız. Uykuya daldırırken yaptığınız uygulamayı tekrarlayıp bu sefer inisiyatifi siz elinize alacaksınız. Bu kısır döngüyü kırmak için önerilen yöntemlerden biri bu. Öyle bir uyku ritüeli, bir uyku rutini hazırlamamız lazım ki bu iş başladığında bebek bunun bitiminde uyuyacağını bilsin. İlk uykuya dalış biraz uzun sürebiliyor. Gözlerini hemen kapatmasını derin uykuya daldı gibi düşünmeyin. Çünkü bir 15-20 dakika sonra tekrar uyanıp bebeğiniz sizin orada olup olmadığınızı kontrol etme ihtiyacı duyabiliyor. Onun için bir süre onun yanında oturup ondan sonra da odadan çıkmakta fayda var. Gece beslenmeleri konusunda da bazen bebeklerin büyüme atakları olabiliyor. Aşağı yukarı 2,5-3 saatte bir bebek emzirme aralıklarını oturtmuşken bakıyorsunuz sizden daha sık emzirme talep etmeye başlıyor. Böyle zamanlarda şunu unutmamak lazım. 24 saatte bir bebeğin alacağı kalori miktarı 3 aşağı 5 yukarı sabit ve siz bunu gece beslerseniz bebeğinizi bu miktarı gündüzden çalıyorsunuz. Onun için gece aç olduğunu düşündüğünüzde yapacağınız şey bebeğinizi gece beslemek değil, tam tersine gündüz öğünlerini arttırmaya çalışmak. İhtiyacı olan ekstra kaloriyi gündüz öğünlerine dağıtarak ona verirseniz gece yine blok uyku uyumasını sağlayabilirsiniz.